Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün size sosyal medya hesaplarınızı geliştirmek için kullanabileceğiniz bir siteyi tanıtmak istiyorum. Günümüzde oldukça popüler olan Instagram, YouTube, Twitter, TikTok gibi uygulamalarda takipçi, beğeni ve izlenme sayılarınızı arttırabileceğiniz ve bu sayede hesabınızın etkileşimini arttırarak videolarınızın keşfete çıkmasını sağlayabilmeniz için hizmet veren, kullanıcılar tarafından oldukça tercih edilen medyamağaza.com sitesini tanıtacağım. Günümüzde en çok kullanılan ve kullanıcı sayısı her geçen gün artan TikTok uygulamasında takipçi sayınızı nasıl arttırabileceğinizi anlatacağım arkadaşlar. TikTok'ta takipçi arttırmak için ilk yapmanız gereken internet tarayıcınız üzerinden medyamağaza.com adresine gitmek arkadaşlar. Buradan hemen giriş yapalım. Evet arkadaşlar, medyamağaza.com adresinin ana sayfası bu şekilde. 4 ana hizmetten oluşuyor arkadaşlar. Instagram, TikTok, YouTube hizmetleri, Twitter hizmetleri gibi 4 ana başlıktan oluşuyor. Biz bugün TikTok hizmetleri başlığı altında takipçi satın al bölümünü inceleyeceğiz. Evet, TikTok takipçi satın al başlığı altında arkadaşlar 8 adet paketimiz bulunmaktadır. Paketlerimiz 100 takipçiden 50.000 takipçiye kadar her bütçeye uygun şekilde sıralanmıştır arkadaşlar. Ben bugün size göstermek amaçlı TikTok 1000 takipçi paketi 65 TL olan paketi satın alacağım arkadaşlar. Evet, bu bölümde arkadaşlar TikTok 1000 takipçi bölümünde yan tarafta sizin sipariş detaylarınız bulunmakta. Burada gerçek aktif kullanıcılar, şifreniz gerekmiyor, takipçi sayısı düşmez, 7/24 canlı destek ve 1000 izlenme hediyeniz bulunmaktadır arkadaşlar. Takipçi alan müşterilerine son videolarına 1000 izlenme hediye ediyorlar arkadaşlar. Bu gerçekten medyamağaza.com adresinin sunduğu güzel bir uygulama. Burada arkadaşlar ürünün ücreti yazıyor ve ödeyeceğiniz tutar da aynı şekilde burada belirtilmiş. Arkadaşlar sipariş oluşturmak için kesinlikle şifreniz gibi özel bilgileriniz gerekmiyor. Sadece kullanıcı adınızı talep ediyorlar. Ben buraya şöyle bir kullanıcı adı yazayım ve devam ettiğim. Evet, bu bölümde arkadaşlar sizden iletişim bilgileriniz talep ediliyor. Bunun sebebi ise şu. Bildiğiniz üzere takipçi gönderimi için hesabınızın gizli olmaması gerekiyor. Hesabı gizli olan kullanıcıların açmasını söylememiz için burada telefon veya e-posta gibi bilgiler gerekmektedir. Burada onun için bu bilgileri doldurmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben şu anda sizin için rastgele bir şeyler doldurayım. Evet, telefona da bir şeyler yazalım. Mesela e-postaya da şöyle bir şeyler yazalım.
Evet. Buradan devam et diyoruz arkadaşlar. Medyamağaza.com adresinin sunduğu yeni gelen bir özellik de indirim kodu özelliği arkadaşlar. İndirim kodu medyamağaza.com üzerinden sürekli alışveriş yapan müşterilerine sunduğu bir hizmettir. Burada sipariş sayınıza göre size indirim kodu verilmektedir. İndirim kodunuzu almak için canlı destek ile görüşüp sipariş sayınızı belirtiyorsunuz. Onlar sistemden kontrol ediyor ve sizin sipariş sayınıza göre size indirim uygulanıyor alışverişlerinizde artık. Yani burada TikTok 1000 takipçi 65 TL olan bir ücret, eğer sürekli müşteriyseniz size 40 TL, 35 TL gibi fiyatlara inebiliyor arkadaşlar. Burada indirim kodunuz varsa eğer indirim kodunuzu yazıp uygula demeniz gerekiyor. Onun dışında evet arkadaşlar, burada ödeme seçenekleri bulunmakta. Size uygun ödeme seçeneğini seçerek devam ediyorsunuz. Genelde kullanıcılar online ödemeyi seçtiği için ben buradan devam etmek istiyorum göstermek amaçlı. Ödeme yap diyoruz. Evet, ödeme adımına geldik arkadaşlar. Bu bölümde bildiğiniz üzere hepimizin kullandığı internet alışverişinde bir bölüm. Trendyol, hepsi burada gibi uygulamalarda da aynı bölüm bulunmakta. Buraya arkadaşlar kart bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Kart numaranızı, güvenlik kodunuzu yazıyorsunuz. Burada güvenli ödeme seçeneğimiz de bulunmakta. Burada ödeme yap dedikten sonra arkadaşlar ödemeniz gerçekleştiriliyor ve siparişiniz sistemden otomatik olarak işleme alınıyor arkadaşlar. Sipariş vermiş olduğunuz TikTok 1000 takipçi hesabınız arkadaşlar 0-2 saat aralığında geçmiş oluyor arkadaşlar. TikTok takipçi satın almak ve hesabınızı yükseltmek bu kadar basit medyamağaza.com ile. Siz de dilerseniz arkadaşlar dilediğiniz paketi satın alabilir ve takipçi sayınızı yükseltebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi akşamlar dilerim.